Bu nedir bunlar?
Anlatalım.
Bunlar dünkü kalan ekmekler.
Dünden kalan.
Vatandaş ekmeğinin pahalı geldi veyahut da alım gücü düştüğü için yarı fiyatına almak istiyor. Biz de buraya asıyoruz, bizden alıyor.
Bayat ekmek.
Bayat ekmek.
Kaça veriyorum bunu mesela?
Bunu 1.25'e veriyoruz.
1.25. Esas tazesi 2,5 lira mı?
Evet.
2,5. 1.25. Bitiyor değil mi? Bunlar alınıyor yani. 25.
O çoğu kalmıyor da işte bugün acı kaldı.
Kasa kasa satılıyor. Yazık.
Yani
Var memleketin düştüğü hal.
bu bizim durumumuzu anlatıyor.
Evet. Aynen bir gerçek. Gerçek. Evet. Çayı kaça satıyor?
Çayı esnafa 1 lira marka, sıradan bir esnafa 1,5.
Allah yardımcın olsun.
Abi bundan da çıkamıyor yani tüp oldu, bilmem ne oldu, şöyle oldu, çaya çok zam geldi.
Tüp 240 lira ya. Tüp 240 lira.
Çaya çok zam geldi, şekere her gün zam geldi.
Evet. İşte halk, halkım. Bayat ekmek 125 kuruş. Bu hale getirdiler memleketi. 20 yıl sonra getirdikleri hal bu. Bu. Evet. Teşekkür.